Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arı oyununu oynuyoruz. Şimdi hiç arım yok. Ve arkadaşlar en son kendim satacağım. Yani en son ıı, levelde hepsini kendim açacağım. Arkadaşlar açıyorum. Birazdan bana yumurtalar çıkacak arkadaşlar. Şunlar gibi. Evet arkadaşlar, şimdi topluyorum. Pıtı pıtı. Bakın arkadaşlar, common egg çıktı. Ben bunu yirmi beş, iki yüz yirmi beş T L istiyorum. Bir tane daha common egg çıktı arkadaşlar. Ama ben bunu açmayacağım. Dediğim gibi Surprise'ler bu arada çok iyi oluyor arkadaşlar. Ben bunu daha önceden oynadım. Bugün sizlerle arkadaşlarım yani ikinci levele gelmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak bu arada. Birkaç gündür video atamıyorum. Atıyorum ama ay, çekiyorum ama atmayı unutuyorum. Bugün inşallah atacağım. Bazı olmayan videolarımız da var o yüzden. Hı. Arkadaşlar sürpriz egg çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi onu açacağım. Arkadaşlar sürpriz egg'lerden ya bal ya da çiçek çıkıyor. O yüzden sürpriz egg'ler çok güzel oluyor. seksen iki T L verip bunu açacağım. seksen iki. Bakın size sekiz yüz yetmiş üç tane bize çiçek var. Şimdi onları gidip satalım tekrar. Bin yapalım da. Hı, yaptık. Burası eğer oyunum kasıyorsa özür dilerim. Evet. Devam ediyorum. Şuradan açalım. Evet arkadaşlar. Diyorum şimdi. Arkadaşlar Epic çok iyi. Epic'te çıktığına göre çok iyi bir balımız var demektir. Evet arkadaşlar. Surprise egg'imizi de açalım hemen. Yuppi arkadaşlar. Hmm, bal çıktı. Arkadaşlar bütün haritanızı açın ki arılarınızı aldığınızda gelişmenize yardım etsin. Mesela ben fazla veren bir yerde hemen toplayıp giderim. Çünkü hemen orada fazla şey çıkmaz. Arılar işinizi zorlaştırıyor. Şimdi ben size biraz azıcık oyunu anlatayım. Allah kumunu açıyordum Allah'ım arkadaşlar. Neyse. Devam ediyoruz. Şimdi arama olsaydı arkadan arkadan bal kazanırdım ama maalesef yok. Ben almadım yine.
O yüzden arkadaşlar böyle. Kaç tane bakayım yumurtam var? bir, iki, üç, dört tane. Ya dört tane yumurtamız olmuş. <laughs> Bu arada arkadaşlar Ramazan bayramınız kutlu olsun. Ben bugün üçüncü günü yani yirmi üç Nisan. Burada yirmi üç Nisan'ı da kutlu olsun. Benim gösterim var yirmi dört Nisan'da. Okulda arkadaşlar. Sarı saçlı mavi gözlüğümü yapacağım. O yüzden çok mutluyum. üç F olarak. Sarı saçlı mavi gözlüğümü yapacağım. Ama birler ikiler de yapıyor. Onlara gıcık olduk tabii. Nedense yani. Bu kadar gıcık olduk ki anlatamam yani. Arkadaşlar Rara Egg de çok iyi bu arada. Rara Egg çıktı gördüğünüz üzere bana. Bayağı toplayıp gideceğim. Arkadaşlar arılarım yok ya. Bayağı iyi yani. Şunu şuraya alayım şeyini. Dakikayı göreyim. Evet. Arkadaşlar yedi yüz yirmi bal kazandık. Şimdi bunları vereceğim ve arazimi genişletmeye devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar oyunda diğer arazilerinize de dönebiliyorsunuz. Aa, dünya gitmiş mi? Bilmiyorum valla. Arkadaşlar burada yardım da edebiliyorsunuz arkadaşlarınıza. Mesela ben Buğulem'i bazen gidip Buğulem'le oynuyordu. Ondan bal alıyordum. Aa, burayı niye açmamışım? Kırıklık bir de. Arkadaşlar o zaman biz yavaştan bence yumurtalarımızı artık açalım. Çünkü benim paraya ihtiyacım var gerçekten. O yüzden hemen şimdi çiçek toplayarak gidiyorum. Evet arkadaşlar şimdi aldım. Bu şurayı da kapatalım. Kapatamıyorum Allah'ım ya. Püh. Şunu şöyle kapattık arkadaşlar. Şunu içeri çekemiyorum. Şimdi oyun bayağı bir karıştı. Tamam arkadaşlar ilk bunu açtım. İyi yani. Ah, bu zaten çok basit. Bu bize, bizde gelmeyecek kesin zaten. Yo, bana birazcık şey kazandırsın. doksan liraya kırk beş dolar alıyorum. Neyse arkadaşlar açıyoruz. Bu da iyi eh yani. Ne kötü ya. Hepsi kötü. Arkadaşlar niye bunlar kötü arılar çıkıyor ben? Neyse birazdan iyi çıkar bu arada. Arkadaşlar burada beyaz en nadir bana, pardon, beyazdan sonra böyle şey var. Beyaz bir nadir düşüyor. En nadir arkadaşlar bakın şu arı. Şu şey, şey arılar. Az önce gelen mavi arılar arkadaşlar. Onlardan bana çıktı.
Arkadaşlar. Şimdi bunu yapıyorum. Epic. Bundan, aa, pardon arkadaşlar, şu kanatlı kanatlı kanatlı. Kanatlı en büyüğü mavi bir düşüyor. Beyaz da bir düşüyor arkadaşlar. O da çıktı bana, hepsi çıktı arkadaşlar. Da oyun çok donuyor, yemin ediyorum. İnternetim de iyi oysa ki. Hadi ya. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Efsanevi yani bu da. Surprise egg çıkmadı bana hiç la. Eh bu da iyi. Sıradan hepsi. Bu arada arıyı sizi ısırdım. Beni ta birinci sınıfta ilk kez ısırdı arkadaşlar. Bedende ısırdı. Elimi birinci sınıfta. Ta birinci sınıfa ilk başladığımda ama. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Açıyoruz. Eh bu da iyi yani. Bakayım bundan ne çıkacak. Ha, açamıyorum, gıcık oldum. Aa, açılsana. Böyle yapınca normalde açılıyor arkadaşlar. Ne? Aa, iyi. İyi iyi. Nadir. Efsane bir daha iyi de neyse. Ha ben bu kutuyu açmamış mıyım hala ya? Evet arkadaşlar. Şimdi gelişiyoruz. <clears throat> Evet. Arkadaşlar bu bakın son halmiş. Biz de hemen gidelim artık. Bu arada arkadaşlar YouTube'da iki yüz kırk beş abone olmuşuz. Bunu da size kutlayarak söylüyorum yani. Arkadaşlar beş yüz baldan üç yüz elli bal kazanıyorsunuz. Bu ne? <clears throat> Niye bu kadar az bal kazanıyoruz ya? Arılarım bana yardım ediyor. Bakın da. Lan ben kime girdim Allah bilir. Arkadaşlar kendi haritam benim, başkasının haritasına girdim. Niye karanlık karardı acaba? <gasps> Tabletimin şarjı beş kalmış arkadaşlarım. O yüzden videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum canlarım. O zaman görüşürüz. Hedefimiz iki yüz elli abone arkadaşlar. O zaman görüşürüz.